TikTok hilesi yapacağız arkadaşlar. Ama işte TikTok hilesi, takipçi hilesi yapacağız.
Siz bize biraz
Evet, bakın. Her, her gün girdiğimde benim takipçim yükseliyor. Geç olunca bakın göstereyim şöyle. Bak, bakın ismim değiş, özel hesap yaptım. Hesabıma girmesinler diye. Evet. Ee, bir tane sesleri koleksiyon yapacağım. Diyeceğim de evet. Bakın. Burada böyle şeyler var işte. Evet, bunlar var. Gelin bakın işte. Lan ne oldu? Bir dakika bir dakika bir şey oldu. Lan yani ben niye buraya tıklıyorum? Evet. TikTok'tan çık, TikTok'tan çık, TikTok'tan çıkalım. Evet. Google'a bir dakika. Tik dur. TikTok takipçi hilesi yazalım. Bu linke tıklıyoruz. Burada isminiz takipçi izlenme satın al, yorum satın al, paylaşım satın al, canlı yayın izlenme satın al, fenomen paketlerini satın al. Takipçi bunu alacaksınız. Ben aldığım için bana demiyoruz. Bu gram şey işte isminiz. Yanlış yazdım. Evet, bunları yapıyorsunuz. E, ben aldığım için bir şey yapmayacağım. İki saat sonra e, bir dakika sonra evet TikTok'a gidiyoruz. Bir dakika geçmedi. Evet, bu kadardı. Bu kadardı. Bu arada takip, beni takip ederseniz sevinirim. Derken şarjım bitiyor. Neyse, bu kadar olsun. Umarım beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, like seviyorum. Bye bye.